Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Skibidi Tuvalet'in yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Oo arkadaşlar, şu anda Skibidiler daha etrafta. Şu an kaçmam lazım. Ha, şurada ağaç var. Allah'ım lütfen Skibidi olmasın. Şu ağaçtan 2-3 tane kırayım.
İyi, ben kurtuldum.
Gelmiyorlar mı peşinden?
Toprak.
Uzakta görse bile geliyorlar ha.
Şeyin üstüne çıkmış ki. Toprak alıp altına vurdu.
<laughs> Ben buraya bir...
Vallahi 3 metre olmasa bile zıplayıp gene vuruyorlar.
Valla benimki de zıplayamaz, ağaca çıktım çünkü.
Buna zıplamayın. Buna zıplamayın.
Vallahi zor arkadaşlar. Bu videonun devamı için 15 like gelir. Önceki videomuza sağ olun arkadaşlar.
Bu zaman
17 like gelmiş. Hepinize teşekkür ediyoruz. Şuradan devam. Şu an tamam. Bayağı aldım ve kılıç yapıyorum.
bana da yapsana bir. Şuna bir vur ya. Netherite kılıç bunlar tek atar. Değil mi?
Vallahi baltayla kırayım da.
Ben yine ses nereden geliyor? Amca.
Vallahi kılıç yaptım 2 tane, gelin de atayım. Vallahi şöyle bir şey, ağacın üstlerine çıkacağım vallahi. Vallahi siz olmasanız gene ben bu kadar gelişemiyordum.
Ne yapayım lan Sivri amcam? İyi tek dört lan Sivri amca. Tek kılıç.
Asi gibi de geliyor. Onlarla takas yapabiliyorsunuz ha.
Evet. Gel bana.
Nasıl?
Sivri amca.
Lan öl lan. Öldü tamam bir. Yukarıdaki 3 kişi daha geliyor. Yok aha.
Aa, takas değil.
Evet takas diyor.
Altına bir zümrüt.
Vallahi ben şeydeyim.
Siz kimi kandırıyorsunuz lan?
Kiraz ağacı biyomlarının oradayım.
Siz kimi kandırıyorsunuz? He?
Ben kiraz ağacı biyomlarının oradayım ha.
8 tane altına bir tane zümrüt değil. He? Peki bir de tuvaletler sizi iyi.
O Sivri amcam gayya bindirdim.
Gibi de amcam. <laughs> Gayağı indirdim.
Şu an gayet ha. Gerçekten.
Gelin de hadi ev yapak. Vallahi orada gelişebiliriz ha. Güzel yerde geldik.
Akşam olunca biz yokuk.
O öbürsü de Sivri amcamın yerleşiyor.
Bir dakika, zombilerle skibidi tuvaletleri kapıştırsak ne olur acaba?
Kapışmıyorlar. Dost oluyorlar.
Ne?
Evet. Önceki videomda çünkü hepsini görüyoruz. Çünkü var ya, iskelet falan hepsi bir oldu.
Hı?
Benim üstüme saldırıyorlardı. Gelin hadi kiraz ağacı biyomdan oraya gelin.
Bunlar iki...
Gelin de ben sizi savunurum.
Emre gelsene bir.
Size kötü haberim var, benim yanıma gel. Canım bir yarım kalp. <laughs> Etim yok.
Bunlar da yukarıdan aşağı atlarlar mı acaba?
Allahu Ekber.
Ben mağaranın oradayım.
Envanter. Envanter koru mu?
Değil. Ya envanter koru yapsanız ha. Vallahi envanter koru çok önemli burada arkadaşlar ya. Çok zor arkadaşlar. Önceki videomuzda gene bu kadar gelişememiştik. Gene burada iyi. Enesgeli falan yanıma aldım arkadaşlar zor diye.
Şey
Şuradan devam. Aa dur.
ben eşya operatörü.
Kömür verdi mi? Verdi tamam.
Skibidi tuvaletler.
Valla gelin elinize kılıç vereyim, gelin buraya.
Beni operatör yapmadığın için yapamıyorum.
Kılıç yaptım ha, gelin buraya.
Furkan gördü onları. Ya Furkan arkana bak.
Skibidi tuvaletler kimse.
Ah.
Aha.
Ben yaptım bunları.
Al Enes.
Arkada Furkan polis. Aha polis. Şu an bana geldi. O kılıcı al.
Enes buraya gelin buraya.
Gelir mi?
Hani 2 tane ölüyordu?
Koordinatları da aç Enes.
4 tane vurdum.
Ben de vurdum. Şey, koordinatları açtım böyle.
Tamam, teşekkürler.
İnsasın. Ne yapayım Enes?
Üstümdeler herhalde, sesleri geliyor.
Canım maalesef olmadığı için.
Buraya gelin etrafıma.
Furkan onlar kayıyor kalsın.
Ben bayağı geliştim ha bu arada.
Çok güzel yap.
Acaba madende de skibidiler var mı?
Altına eşya yapma makinesi istiyor mu?
Hayır.
Ben ölüyorum, görüşürüz. Neyse ben ölücüydüm. Yarım kalbim var. Skibidi amcam.
Enes toprak al da.
Aha. Ne Skibidi amcam?
Ben buraya ev yapacağım.
Skibidi amcam.
<laughs>
Öyle anlar artık o Skibidi amcam. Ölüyor, ölmüyor. <laughs> Tahta kılıç tamak
Ee,
Arkadaşlar.
söz. Aha.
Kimse yok.
Şu an, aha gelin. Ben bir
Lan.
Müdahale
maden buldum.
Skibidi tuvalet bir amcamız.
kaçtı durun geç.
Enes ben aşağıdayım ha, madendeyim.
Ana. Kaç.
Bir maden buldum ama yemekler yok. Şeyle halletmemiz lazım.
Ulan. Skibidi amcalar hala geliyor. Lan gitsene.
Şunu alalım. Bir envanteri temize çıkartalım.
Eski bir tuvalet beni görüyor ama gelmiyor.
Gelin buraya gelsenize benim olduğum yere.
Ben şeyi diyorum. Şu kiraz ağaçlarının diye. Şu müzikten gıcık kaptım.
<laughs> Müzikten gıcık mı yaptın?
<laughs> Evet. Şimdi burada da amcam.
Buraya gelin, buraya gelin.
Sen neredesin ki?
Şuradan aşağıya devam edelim.
Koordinatı söyle.
172, 81, 64.
172.
Aa, madende de var ha bu arada skibidiler.
172 tamam.
Envanter kuru mu? Evet, güzel.
Hı hı.
Tamam, envanteri koruysa iyi.
172 miydi?
Hı hı.
172. Bir saat dedim 172.
Benim üstüme saldırıyorlar bu arada. Hepsi bir olmuş.
Hala durmuşum.
Ulan skibidi tuvalet. Sana kapışacağım. Şap şap şap. Kel kafasına koydum. <laughs> Ah. Piu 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 piu.
Hayvan aha.
Oha.
Amca abi ben
Skibidi tuvaletten başka yere buldum.
aşağı düş. Aşağı düş.
Güzel.
Benim gazabımı yiyeceksin.
Kastı, dur bir dakika.
Böyle gelirse.
Moddan kastı arkadaşlar. Yes, aldık. Ben neyim be? Aha, kılıç bitecek.
Hah. Creeper ikisini de öldürdü bu arada.
Dur, koda gireceğim.
Yine skibidi tuvalet geldi. Gel kafa. Bu sefer gel yine. Gel kafasına koydum. Gel buraya. Yeah.
Hani bunlar suya geliyor.
Aslında güzel takas yapılıyor da.
Ama bunlar suya gel.
Ne? 8 tane
Nah gelmiyor. Beni kovaladılar suyla.
Yo, beni şimdi gelmiyor.
Valla ben madendeyim ha. Şu an aşağıya doğru ilerliyorum.
Oha! End portalı kalıntısı.
Creeper. Sen daha iyisin. Aa, skibidi tuvalet. Tuvalet tuvalet.
Yukarıda bir sürü iskelet falan var.
Arkanda bir sürü, bir sürü zombi diyeyim. Aha.
Bende bir sürü şey var bu arada.
Allah.
Buraya gelsenize.
Bismillah bismillah.
Aha demir vallaha.
Aa. İyi. Ben nasıl kaçacağım? Birisi bana yardım etsin.
Şu kömürleri almam lazım.
Şu altını almamız gerekiyor değil mi?
Altın mı?
Yes. Altın
Altın mı var yanında?
portal kalıntısı gibi. Vermemiz lazım.
Şu an video 7 dakika olmuş.
Uy, gibi tuvaletler.
X'i 3'e gelin. X'i 3'e gelin.
Çıkın.
Arkadaşlar ben bu skibidilerden çok korkuyorum bu arada. Şuradan devam edelim.
Ya ben nasıl geleceğim sizin yanınıza?
Şuradan devam. Tamam. Yeni bir maden. Lav var.
Ben sizin yanınıza gelemeyeceğim.
Lav var.
Ben sizin yanınıza...
Elmas var. Ciddiyim, elmas buldum. Şu demirleri alayım da eriteyim.
<coughs>
Altı mı bu lan? Altına da benzemiyor ki. Ha, demir demir. Parlayınca altın zannettim. Uuu, bayağı demir.
Elmas.
Biraz odun da getirin ha yukarıdan gelince.
Ben canla savaşayım. Kendisi bana diyor ki civata zannettin herhalde beni böyle görünce.
Şuradan devam. Ocak yaptım bir tane. Ocağı lavla yaksak.
Şap.
Şuradan hemen elmaslar almamız lazım.
Burada. Burada. Şey var.
Şuradan yakalım. Tamam. Şu anda elmas kazma, tahta kazmalarla şu an yakıtı çıkartmaya çalışıyoruz da. O da zor olur ya.
Güzel.
Fazla şey yok. Odunumuz yok. Odun olsa. Furkan buraya gelmeniz lazım.
Ben canla savaşıyorum.
Şunu alalım. Tamam. 3 tane.
Bayağı demir buldum.
Aha, gece doğdu.
Bayağı geliştik arkadaşlar bunda. Skibidilerine belirlerini belirleyeceğiz. Acaba akşamleyin büyük çıkıyor mu? Ben de akşam olduğunda büyük çıkmadı. Tweetman falan çıkmadı. Onlar da herhalde akşam çıkacak. Bilmiyorum da. Köyün etrafında falan çıkar herhalde, bilmiyorum. Lav var.
Ben şimdi ne yapacağım?
Şurada bir yerde elmas vardı. Tamam, elmas.
Burada birazcık ışık var.
Şunları alalım. Enes ben demir buldum. Altın buldum.
Bana yardım edin.
Ama kalbim yok.
Ben sizin yanınıza ışınlanmak isteyeyim.
Lan bu zombiler ne?
Şey verin. Bana şey ver. Emre. Koordinat ver.
188 odun getir ama gelince.
Dur.
Yemek falan getirin.
Ne?
Şurada. 100, eksi 186
Eksi 186
11
11
eksi 91.
Eksi 91.
Aa, demir kazma yaptım.
Yanlış ışınlandım galiba. Işınlandım mı? Olmadı. Alt tire TP.
Hayır. Ben de öldüm. Aa, bu akşam mıydı?
Neydi? Koordinat? Dur.
100 eksi 181 11
181 11. Dur bir dakika, eksi yazmadım.
eksi değil 11.
11. Nasıl ya? Eksi 181 değil mi?
Evet, sonra 11 normal.
Yazdık.
Arkadaşlar.
11 eksi eksi
Nane yedim. Eksi 91.
11. Işınlandım.
Işınlandın mı?
Yok, ışınlanamadım.
Orada maden vardı ya. Güzel elmas vardı. Elmas alamadım. Tam demir kazma yaptım. Yarım kalbim vardı. Oradan da düştüm, öldüm. Şuradan devam edeceğiz.
Eksi 181 11
Şuradan devam edelim. AC gibi de. Ya dur işte ya.
11 Eksi 91. Işınlandım. Işınlandım.
Evet, ne? Ne var?
Lav var.
Evet, lavın orada değil mi?
Evet.
Şey de var orada.
Craft table var, şey var. Havada duran şey de var.
Ha ha. Ora ora.
Tamam. Güzel. Şimdi ben bunun başında ne yapacağım?
Ben de bulsam.
Odun da yok bende.
Bende bayağı var mı? Yok lan, bende de yok.
Heh. Ne yapacağım ben?
Ha, ben de buldum madeni.
Yanlış ışınlanabilirim. Oh. Aydınlatıyor ya.
Hayır ya, canım yok.
Bir de zombilerden kurtulmadığımız kalmıştı.
Beni bir yanınıza ışınlandırabilir misiniz?
Bir de zombilerden kurtulmamış kalmıştı.
Beni bir yanınıza ışınlandırsanız.
Tamam. Işınla.
Doğru. O zaman.
Işınlan. Eksi 100, 100, 184 11
Hı, geldim Furkan yanına.
Dur, eksi
Işınlanmaya gerek yok ki.
91.
100. 100 kaç?
Yok. Ne?
190. Eksi 100.
Yok. Eksi 91.
Eksi 91.
Selamünaleyküm Emre. Bitti.
Kaç?
Az.
Eksi, man başını söyle.
Ha, eksi 182
Demirmiş lan, ben bunları altın zannediyordum.
Hı hı.
11
Enes odun da getir.
11. Ben bir odun getiremem.
eksi 90.
Eksi 90.
Tamam. Bilemedim.
Hiç getiremem şu an. Çok zor durumdayım. Selamünaleyküm.
Ben bayağı geliştim bu arada.
Ama bana kim vurdu? İlle sopa. Furkan, ille sen bunu istiyorsun.
Aa, zümrüt lan bu. Neyi verdi? Zümrütmüş. Ben elmas zannediyordum. Ben derim ki elmas verilir mi bu katta?
Aha. Sigibidi amcalarım geliyor.
Zümrütüm var bir tane benim.
Sigibidi amcalarım geliyor.
Ne oldu ki?
İlk defa zümrüt aldım.
Ses duydum.
O üstte üstte.
8 tane odunla ne yapacağım?
Arkadaşlar benim her şeyim yok.
Verin bana, verin. Bende bir sürü demir var.
Hiçbir şeyim yok.
Bende 26 tane demir var.
Benim hiçbir şeyim yok.
Çakmak koysam.
Ne yapacağım ben?
Çakmak da yapayım mı?
Yak yak. Ya ona bile kurbanım ben.
Gözümü görüyorum.
Aa, kömürüm var. Kömürle.
Yaptım.
Allah çöpleri atacağım.
Kömür lazım bu arada.
Enes gir lan içine.
Arkadaşlar bu arada güzel oldu.
<laughs>
14 dakika.
Bir tık taş kazayım da taş kazma yapayım.
Arkadaş.
Arkadaşlar. Bana kazma lazım.
Enes tamam.
Kazma lazım.
Oğlum bende meşale var ki. Alın size.
Kazma lazım.
Neredesin?
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir diğer bölümün başına sana güzel bir hediyem var.